Slice Master başlıyor.
Evet canlar, bugün yine dilimleme ustası olacağız ve doğru dilimleri yaparak en yüksek parayı kazanacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar, bu tarz oyunlarda oynamıştık ama bak bu daha güzel görsel olarak, görüyor musun? Bak pıtık.
Evet.
Bu Crazy Games'in internet oyunu olarak yapmışlar ve çok güzel yapmışlar. Farklı farklı bıçaklar da var, onları almaya çalışacağız. Bak diyor ki buradan böyle hop hop geçebilirsin diyor.
Faço, faço, faço.
Süper ve her bir kestiğimizden para kazanıyoruz. Kesmezsek kazanamıyoruz.
Kesemedim.
Bak gördün, bunlardan bir bir kazandık.
Kesemedin.
Mesela karpuz var.
1 dolar, 1 dolar.
Karpuz kaç verecek? Buna basarsan da diyor sakın bıçağın kırılır diyor.
Kırılırsın.
<laughs> Mesela bak karpuz 25 dolar verdi.
Kırılırsın. 25 dolar.
Bu 1 verdi.
1 dolar.
Limonlar 1 1 verdi.
1 dolar.
Bak burada da neye hesaplarsan 50'ye gelmişti ya. 50'ye çarpsaydık 5 katıyla çarpılacaktı. 48'i 5 çarptı, yine güzel. 240 kazandık ama 50 olsaydı düşün düşün. Burada mesela canlar para kazandıktan sonra bir tanesini rastgele açabiliyormuşuz da 5K istiyormuş da bilmiyorum ya, yaparız bence. O 50K'ya 50 çarpıya bir kere denk gelsek çözeriz. Soğan kaç lira? 1 mi?
Soğan 1 lira, 5 lira, ekmek 5 lira.
5 mesela. Ekmek 5. Demirler o 1.
Hepsi 1 lira.
Canlar en azından şunlar biraz pahalı olabilirdi ya. Ekmek nasıl 5 ya?
Yani
7 lira burada.
bir ekmek, bir soğan kırayım, ekmek arasına koyayım, yiyeyim desen.
<laughs> Çok para. Bak 69 para biriktirdik. Çarpı 50'ye denk getirirsek şov yapacağız da imkansız gibi bir şey.
Hadi, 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 bir daha, bir daha, bir daha, hadi bir daha.
Allah'ım çarpı 50'ye de...
Hadi geliyor gibiydi.
Çarpı 5'te kaldı. 25'te olurdu, 10 olurdu. En kötüsünü aldık yine ya. Neyse 345.
Sen o 5K'yı yapabileceğine emin misin?
Çok zorlanırım. Çok zorlanırım.
Wink.
O çarpı 50'yi yapsak o.
Aa, bunlar ne?
Bunlar bir nedir ya?
1 lira. Ay elma gitti ya.
Para kaç para?
Para kaç para? 25.
25. Şunu kesemedim ya. Birini kesemedim.
Oy.
Bunlar bir olmaz ya. Ama bak zorlaştırmışlar. Şu hepsini nasıl sondan beri keseceğim?
Doink. Kesemeyeceğim. Pasta?
Ama 1 lira çok az canlar. Donut da mı 1 lira?
Donut? 1 lira.
Hayır, şaka yapıyorsun ya.
Hep de donut koymuşsunuz.
Ama baksana 50'liyi tutturmak çok zor. Bence şu 10 25'e.
Hadi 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 hadi. Da 50 lira, 25 ay 2. <laughs>
Gittik 2'ye denk geldik. Allah'ım ne oluyor? Niye böyle 5'i beğenmezken 2'ye kaldım ya? Bu çok kötü oldu.
Çok kötü. Evet, çok kötü. Çok kötü oynuyorsun ayrıca.
Çok kötü oynamıyorum. Güzel oynuyorum. Oynamakta sıkıntı yok. Kahve?
Kahve kesemedin ki.
Kesemedim. Kahveyi kesemeden gittik.
Sapı saplandı. <laughs> Tırr, tırr, tırr.
Neyse şuraları alayım, yere düşmeyeyim. Kahveyi burada keseyim bari.
Hadi burada kes bakalım. 1 lira.
1 liraya kahve mi kal? Ay şunlara bak.
Hayır, gittin. Bıçağın gitti.
Çeviremedim ki. Çeviremedim ki. O çok kötü bir yere koymuşlar. Onları almadan geçsek de olur canlar. Yapacak bir şey yok.
No, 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 no.
Na na na.
Hepsini kestim. <laughs>
Gittim geldim kestim.
Güzel.
1 dolar.
Hiçbirini bırakmayacağım.
1 dolar nedir ya?
Yani bir bir bunlar da birikiyor sonuçta. Bak şunu da kesmek istiyorum.
1 1 1 2 32 yani.
Kestim. Ama böyle böyle birikiyor. Bir de ben çarpı 50 alsam şov yapacağım. Zaten birmiş ya, onlarla boş.
Ça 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 ça.
Hani 5'lik hiç yoktu. Hep birdi bura.
Buraya bir.
Şaka gibi canlar, hiç 5'lik gelmedi.
Ya salla ya, nereye gelirse gelsin.
Kaç?
Oo, bonus varmış.
Şu yukarıya.
Ya git.
Allah'ım nasıl yukarıya gelmez de aşağı gider ya. Şaka gibi bu oyun ya.
Ya dedim sana salla, yukarıdan hangisi gelirse dedim.
2 geldi.
Ha bunlar da bir.
Şaka gibi, elma nasıl 1 lira ya?
Ya sen bifteksin ya. Ne nasıl bir? Soğan bile 5 değil. Aa soğan da bir.
Bunlar niye 1'e dönüştü? Hepsi 1 oldu. Allah'ım şuradan vurulmadan kaç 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 kaç.
Ekmağımız
Kaçamadım bile.
<laughs> bizim ekmağımız 5 liraydı.
Ekmeğe bunun hep indirim mi geldi? Ne oldu?
İndirim gelmiş. 1 lira yapmışlar hepsini.
Neresi orası?
Ekmeği da vuramıyoruz zaten.
Ben buradan nasıl geçeceğim ya?
1 2 3. Geç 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 geç. Heh.
Allah'ım kesiyorduk ne güzel.
Tırıt dedin ya. Ha elmayı da düşürdük.
Düştü.
Bu kadar şanssızlık olamaz.
<laughs> Şimdi var ya bununla gideriz 50x'i tuttururuz. <laughs>
<laughs> 5.
Ha güzel 5 5 5 mesela.
Ekmeğe indirim gelmemiş.
Güzel, ekmek de yok da ben şuradan var ya bonus 25.
Boşluk. Hiçbir şey yok.
Allah'ım her seferinde daha kötüye nasıl gidebilirim diye düşünüyorum.
Daha kötü.
Daha kötüye gidiyorum her seferinde.
Aynen. Kötüye daha kötüye.
Bunlar kaç para? Bunlar güzel. Bunlar ucuz değildir. Nasıl 1 lira ya?
Ucuz. Ucuz etin yahnisi böyle demek.
Bu pahalıdır bence.
1 lira.
Sarı elma.
1 lira. Altındakiler 1 lira.
Bak burada bir anda çok fazla varmış. Oradan kazandık.
Elmalar 1 lira.
Bak yine güzel. 70 50x'e de <laughs> getirsek şov yapacağız da 50x'i bırak.
<laughs> Hayır çıkma işte, orada bırakacaksın.
Çok zor. Oynamak ister misin?
<laughs>
Çok zor.
Orada bırakacaksın.
Canlar çözeceğiz. Bir dakika. 1 lira ama çok bunlar, bu da çok az veriyor. Karpuz. Aa yaşasın karpuz.
Onlar da zıplıyor. Yaşasın karpuz dedim. Aa, yukarıda kaldı. Aa, kesemedi. İkisini de.
Anneannek.
Aa.
Sen kesemeyecek mi sandın? Şaka yaptım. Kandırdım.
Ya şey yapma, şansına denk geldi demiyor da.
<laughs> Benim şuraya yukarı çıkmam lazım bak.
Küçük küçük. Saplandın çıkıcık. Geliyor çıkıcık.
Hepsini kesemem ama şöyle bir kesme.
<gasps>
Altında şey varmış ya. Çok da güzel para biriktirmiştim. Bunu 10x bile yapsam çok güzeldi.
Hayır olamaz asla.
Canlar bu oyun hepsinden güzelmiş. Bak şimdiye kadar oynadığımız oyunların hepsinden güzelmiş. Kaç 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 kaç.
Evet çünkü şeyleri var.
Kaç kaç. Karpuzları kes. Karpuzları kaçıramam. 25.
Heh.
Süper.
Şansa denk geliyor biliyor musun o karpuz?
Hiç alakası yok.
O bir sapı çarpmasa.
Bak bu nasıl şans ya? Bak hepsini kesiyorum.
Dur.
Allah'ım neyse boş ver. Bunları da kesmeyeceğim ya. Bu kadar para biriktirmişken risk atamam. Limonlar nasıl 1 lira ya?
1 lira limon. Limon 1 lira. İn in, bir şey yok orada.
Aa! <laughs> Bence bu olmasın diye koymuşlar ya. Bence bunu alınmasın diye koymuşlar.
Sen o kadar biriktir al.
Ondan mesela dönemiyorsun biliyor musun? Çok ince bir yer var. Yapmak ister misin?
Yani konuşması daha kolay.
<laughs>
Sen o kadar biriktir, biriktir, biriktir.
Canlar bak o kadar oynamamıza rağmen geçemiyoruz yani, çok zor.
Sonra gir yere saplan.
Bunları alamadım mesela.
Evet.
Karpuz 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 çok fazla var.
Karpuz kestim.
Ya ben bu şurada var bir 50x alsam olay çözerim canlar. Ya bir 50x kurtarır beni para.
Para, para, para.
Bak paralar da 200 ya. Benim bunu var ya bir yere saplamam lazım. Şu 25.
Bir yere saplan.
Nasıl 5 ya? Nasıl 5 ya? Canlar en azından parayı 3'e katlayarak 4500 para yaptık. Birazdan yapacağız da bu nasıl? Oyun her seferinde daha mı zorlaştı? Ben nasıl geçeceğim buradan?
Şimdi bak hepsi iniyor.
Nasıl şimdi? Alttan geçemem mi?
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yukarıdan mı geçeyim?
Sen ne yapıyorsun?
Ben buraya geçemem mesela. Sıfır para verdi.
Sıfır para verir çünkü. Bekle. Şimdi. Şimdi. Devam. Orada kalamazsın.
Dur inince gideceğim.
<laughs> Sen var ya vuracağım.
Aa vurma. Dokunma. Dokunma bana, dokunma bana ya.
Var ya, daha önceki oyunlardan hiçbirinde bu kadar keyif almamışım. <laughs>
Allah'ım çok zor geçtim. 5 lira ver tabii ki. Çok pahalı buralar.
Ay 1 lira 1 lira etler.
Etler nasıl 1 lira ya? Neredeyse alalım biz oradan 1 kilo et.
Bonfile. Kaç!
Oyun öyle bir hal aldı ki yani çok saçma sapan gidiyor şu an.
Game over.
Canlar ben bu kadar iyi oyuncu değilim demek ki.
Sen ki yılların oyuncusu bu kadar iyi oyuncu değilim diyor.
Oradan ben geçemem ya. Baksana geçmem istediği yer en azından çarpsın bıçağım körelsin mörelsin, yanması nedir ya?
Hayır!
Oradan nasıl ayarlayayım da geçeyim ki? Bayağı açılıyormuş biliyor musun orası? Orası canlar bayağı açılıyormuş. Bence de beklemem lazım.
Beklemiyor.
Bak şurada bekledim.
Aferin. Aferin. Nasıl güzel bekledin öyle.
Bu oyunu oynamayın diye söylüyorum. Çok zor olmuş.
Dur orada. Şimdi. Düşme düşme. Düşme de zıpla burada. Öyle bir ki hala diyor.
Süper, o kadar kitleniyorum ki oyuna. <laughs>
Ya var ya çok eğlenceli.
Bak bura bayağı açılacak.
Ay bayağı açalım.
Bıçak bu komple dönüyor ya. Bıçak o komple döner mi? Bıçak dedim biraz kalır yani.
Dönmez mi?
Dönmez tabii ki bıçak dedin.
Olayı bu komple dönmesi zaten.
Çok dönüyor bak, çok azıcık dönse ben geçeceğim zaten. Dur sakinim.
Saplan. <laughs> El. Sakiniz. Bir dakika bir dakika.
Para kazanamadım ki, neyse bölümü geçeyim yani en azından.
Zaten para vermiyor ki.
Bak burada çok dönecek mesela, iyice açılacak ya, şimdi benim dönmem lazım.
Sen buradan geçebilirsen bir de öbür tarafta var.
Aa!
Aa, geliyor, çarpacak.
Aa!
Aa, çarpmadı.
Alttan geçer mi? Alttan geçmez ki. Ne yapayım?
Çık geri. <laughs>
Allah'ım çok kötü, çok zor geçti. Bir para nedir ya? Şu karpuzlar 100 para versin.
100 para ver.
Allah'tan geçmişim. Bir de bonusu tutturursam var ya şov yaparım.
Artık
25'e endekslemeyeceğim.
işte böyle şeyler
5-10 bonusun arasına. 5 de güzel ya. Olsun. 5'te de idare ede. Bir sıfır almış insanız.
biz <laughs> aynen boşa çakmışız.
Şu an güzel canlar. Şu an 5K'ya geçtik. Bir random açış yapacağız. Güzel bir şey gelsin lütfen. En iyisi gelsin. En iyisi. Hangisi en iyisi?
O kadar çabaladık bak.
Şu balta geleydi keşke ya.
Neyse, baltaya yakın bir şey geldi. Güzel oldu.
İdare eder. Hop. Bu da fena değilmiş canlar da bence yani diğerinin tipi daha güzeldi.
Bıçak ucu küçükmüş.
Bunu aynen bunu o kadar beğenmedim yani. Oyun aşırı tatlıydı canlar. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.